Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bio Inc adlı bir oyun oynayacağız. Aslında Plague Inc gibi bir şey bu da. Plague'de bütün dünyayı yok ediyorduk. Bunda bir kişiyi öldürmeye çalışacağız. Çok değişik yollarla. Ben bu oyunu eskiden oynuyordum. Çok sevmiştim. Çok güzel bir oyun hatta. Yani bayağı sevmiştim. Şimdi de oynamayı tercih ettim bu videoda. Start game. Skip trailer, trailer skip. Aa, dur, olmadı. Internship. Unhealthy. Name your victim. John Smith güzeldir. Tamam. Yok. Boost istemiyorum. Şimdi evet, başlayalım. Hadi loading. Hadi hadi hadi. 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 Çok uzun sürdü. <laughs> Evet, start game. Evet. Biliyorum, biliyorum. Tamam. Böyle bunu böyle şey yapmaya çalışıyoruz. Böyle bu küçük bakterileri toplayarak puan kazanmaya çalışıyoruz. Mesela burada bir bakteri çıkmış, parladı. Hemen aldık o bakteriyi. Sonra mesela burada kullanabiliyor muyuz? Daha kullanamıyoruz. O kadar fazla paramız birikmemiş. Hop, hemen kalpte bir bakteri çıktı, aldık. Evet, bakıyoruz. Şurada kalpte sanırım vardı bir tane. Heh. Hypertension. Evet, tansiyon sanırım. Tam olarak ben de bilmiyorum. Bakteri aldık. 3 puan verdi. Çok güzel. Bir daha çıktı bakteri. Bir 3 puan daha verdi. Biliyorum.
Biz böyle cani gibi bir şey sanırım. Böyle hastanenin böyle işte polis falan işte doktor gerçek doktor falan gelmeden bu hastayı öldürmeye çalışıyoruz. Oradaki böyle diri bir doktoruz biz. O hastanedeki. İyileştireceğimiz yerde öldürüyoruz yani. No. Evet. İskelet de hemen. Hop. Ha. Hop. Hemen kaslarda aldık. 8 olmuş boya pointimiz. Hemen insomnia. Baş ağrılarıyla uyanacak. Evet. Hop. Bir tane daha çıktı. Çok güzel. Bu videoda çok uzun tutmak istemiyorum. Ama bu seri olarak gelebilir ya. Hızlandırmayı yaptık. Artık daha hızlı gelecek bakteriler. 12 puan birikmiş. Hemen şu beyine gidelim ya. Beyinde. Evet. Stres. Hemen kaslar. Toplayan bir 20 daha olsun bakalım. Hop. 20 oldu. Çok güzel. Kasları bel ağrısı. O ses ne diyor? Beyin. Bakın bazı yerleri böyle hasar görmeye başlamış bile. Buraları maviydi. Siyahlaşmaya başlamış falan. Beyni bakın gördünüz. Beyni hasar görmeye başladı. 81 gündür bunu öldürmeye çalışıyormuşuz. Zaman ne hızlı gidiyor be. Çok hızlı akıp geçiyor zaman. Kussun. Ve tavuk hayvanlardan falan geçsin.
O doktor ziyarete gelecekmiş hastayı. Çabuk hemen öldürmemiz lazım. Hemen. Evet, bronşit edelim. Evet, kemik yapısı da ölmeye başladı. Beyni zaten gitmiş durumda yani. Bütün basıncı beyni yüklesek ya. Her şeyi beyne versek falan böyle. Hop. 11 puan istiyor. Hemen 11 puan yaparız. 134 gün oldu be. Her gün hastayı daha da kötüleştiriyoruz. Abi yakalayamıyorum artık. Bir çıkmayın. Abi bir dur. Ha. O uyuşturucu falan veriyoruz hastaya. Çok değişik. Delirdi. Salak gibi gülmeye başlıyor. Beyni haşat. Bütün her şeyi, bütün basıncı beyne attığımız için. Hop. Az konuşuyorum çünkü oyun oynuyoruz sonuçta.
Aa, kaçırdık. Beyni yüklemenin beyni tekrardan yükleyebiliriz. 23 o depresyon. 23 puan biriktirsek depresyon. Depresyona girecek hasta. Kalbini azıcık yüklenelim. Hep beyne beyne olmaz. Evet, hastayı şu an ambulansta hastaneye götürüyorlar. Anladılar öleceğini. <laughs> Beni gene de durduramayacaksınız. Hadi beyni. Evet. Tamam, beyni çalışmıyor. Kalbe yüklemeler yapalım. Kurtaramazsınız bunu. Öleceksin John. Öleceksin. Beynine baksanıza. Kaslar da gitmiş. Evet.
Abla tam sizi arıyordum ben de ya.
Hadi. Hadi.
Selamünaleyküm ve rahmetullah. Ay.
Bitti. Evet arkadaşlar, herkese görüşürüz.
Vallahi iyiyim, ay bakalım nerelerde.
Bay bay.